Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Almanya'da vatandaşlık parası miktarı arttırılıyor. Bu haberi de duyurmuş olalım. Asgari geçim raporuna göre sosyal yardım olarak ödenen vatandaşlık parası miktarı iki bin yirmi dört yılında aylık beş yüz iki eurodan beş yüz otuz dört euroya çıkarılacak. Almanya'da iki bin yirmi dört yılında sosyal yardım ödeneklerinde artış yapılacak. Artışın özellikle bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yürürlükte olan vatandaşlık parası miktarında yapılması istendi. Enflasyona ayarlı olarak arttırılması kurallaştırılan vatandaşlık parasının ayrıca kişilerin başka ihtiyaçları da dikkate alınarak arttırılması isteniyor. Federal İstatistik Dairesi'nin iki bin yirmi dört yılı için hazırladığı Almanya Asgari Geçim Raporu'na göre şu anda kişi başına ayda beş yüz iki euro olan ödeneğin iki bin yirmi dört yılında beş yüz otuz dört euroya çıkarılması öngörüldü. Evliler için yıllık on bir bin beş yüz doksan iki euro gerekiyor. E, bunun da hemen açıklamasını yapalım. Bir kişinin ya da ailenin geçim düzeyini karşılamak için gerekli yaşam maliyetini belirleyen Federal İstatistik Dairesi, tek başına yaşayan kişilerin geçimi için iki bin yirmi üç yılında yıllık altı bin yirmi dört euro gerekirken, iki bin yirmi dört yılında ise yıllık altı bin dört yüz kırk dört euro gerekeceğini duyurdu. Evli kişilerin standart ihtiyaçlarının karşılanabilmesi içinse yıllık on bir bin beş yüz doksan iki euroya gerek duyulduğu belirlendi. Asgari geçim raporu hanede yaşayan her bir yetişkin için de iki bin yirmi üç yılında aylık dört yüz elli bir euro olan vatandaşlık parasının iki bin yirmi dört yılında aylık dört yüz seksen üç euroya yükseltilmesi gerektiğini bildirdi. Merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.